Merhaba arkadaşlar, Sebiha'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugünkü tarifim kemik suyu. Ben bir gece önceden kemiklerimi böyle büyük bir tencereye koydum. Üzerine su ekledim. Buzdolabında beklettim. Bunu yapmamdaki sebep kanın ve tortunun suyun dibine çökmesi. Ben kemiklerimi yıkadım, tenceremin içine koydum. Şimdi üzerine su ekleyeceğim. Suyumu ekledim. Bu su benim için yeterlidir. Yani suyum kemiklerin üzerine geçti. Şimdi ocağımın altını açıyorum. Kaynama noktasına gelmesini bekliyorum. Evet, kemik suyum kaynıyor. Ocağımın altını kısıyorum. Üzerinde oluşan köpüğü alıyorum. Bunu yapmamdaki sebep suyun berrak olması. Yani bunu mutlaka yapıyoruz. Ben videonun sonunda kemiklerimi kısık ateşte kaç saat kaynattığımı söyleyeceğim. Benim kemik suyum hazır. Ben kısık ateşte tam 10 saat pişirdim. Şimdi tenceremin içinden kemiklerimi alıp suyumu süzeceğim. Kemiklerimi tenceremden çıkardım. Şimdi süzüyorum suyumu. Ben suyumu süzdüm. Şimdi ılık olmasını bekliyorum ki pet bardaklarıma doldurayım. Evet, kemik suyum ılındı. Şimdi pet bardaklarıma dolduruyorum.
Kemik sularımı bardaklarıma doldurdum. Şimdi derin dondurucuya kaldırıyorum. Kemik sularım hazır. Ben buzdolabı poşetlerine yerleştirip derin dondurucuya koyuyorum. Daha sonra lazım oldukça çıkarıp kullanıyorum. İnşallah siz de deneyip beğenirsiniz. Lütfen videolarımı beğenip abone olmayı unutmayalım.